Selam. Selam, ben zanpak otuz bir. Bugün sizlerle birlikte End'i yeşillendireceğiz. Tabii ki de önceki dünyalarımda. Oyunu hilesiz bitirdiğime yemin bile edebilirim. Yeşillendirmek içinse elimde olan bir tane. Lan nerede? Neyse, bugün böyle bırak. <laughs> Oğlum amına koyayım, ne yapıyorum lan? Adam gibi konuşuyor. Vallahi abi çin konu çin. Ne? Nasıl yapacağız? Ben bunda büyü. Bunun kürekmiş, her şeyde de büyü var. Bir tane bu ne? Oğlum bir de bunun için bir milyon tane meşale gerekiyor. Kulaklığın sesini biraz fazla açtık. Yok yok, çok hızlı topluyor. Kürek, kürek ya. Hmm. Gerçekten zor olacak. Bir de hayatta kalmada yapacağım. Bu dünyada hiçbir şekilde hile açmadım. Bir de arkadaşlar hardcore'da başlamamı istiyorsanız abone olup like atın. Evet dostum, bu videoyu beğen, hem de hemen. Beğen, beğen. Oğlum ufacık dokunduruyorum. Kırılıyor ya. Ufacık. Gücü sen düşün. Bu arada abi okulların da kapanmasına az kaldı. Yaşadık yaşadık. Okula gitmiyorum diye düşünebilirsiniz. Ama ben daha ortaokul, ortaokul altıya geçeceğim. Ay, şurayı da yapsam bence şimdilik yeter derim. Arkadaşlar yani bir kere yaratıcılık açtı bu, bu dünyada. O da hakkı olarak. Çünkü oyunu bitiriyordum ve bir anda bir varlık çıkıp beni öldürdü. Bu arada harbi harbi ya, en son bunda bir Herobrine totemi yapmıştım ilk doğduğum yerde. Ondan olmuştu.
Bir zombi gibi bir şey bir anda çıktı öldürdü beni. Ölüm yerinde de hiçbir şey yazmadı. Soru işareti soru yüksekten düşerek öldürüldün dedi bir tek. O çok mu fazla yaptık gibi? Evet, çok fazla yaptık. Tamam. Gel bakalım gel. Birader bence o Herobrine totemi işe yaramıştı bendeki. YouTube kanalım yokken yapmıştım bunu. Bu arada küçük karakterim ha. Afifa. Dur oğlum şimdi orada düşerim falan, gelip elitramı da alayım. Evet hemen şurası. Ay. Koş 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 koş. Bu arada çocuk karakterimi görmek isteyenler için Sonic desen. Bu var. Böyle. Böyle. Hadi bakalım. <laughs> Adal abi gibi konuştum. Bu arada şakasına konuşuyorum ha. Adal abi izliyorum. Aboneyim de. Siz de ona abone olmayı unutmayın. Heh, evimiz şu hemen. Of. Koş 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 koş. Tamam. Aha. Burada. Tamam. Tamam. Bakın. End geçit çerçevesi. Moddan kırdım bir, ta- bir tanesini. O da abi bir saat uğraştırıyor ya. Havai fişek yok bu arada. Havai fişek olmadan elitramı kullanacaksın diyenleri doyar. Bir de desenim nasıl? Çok güzel bence. Hemen. Hemen şu buradan geçit için yaptığım yere hemen bakalım. Dur ama kömür de kasmam gerekecek epey bir. Oğlum yaratıcılıkta yapalım lan. Gelin yaratıcılıkta yapalım en iyisi.
Şimdi bu kadar kastım. Hemen koyalım. Bir tane çinklo yeter. Evini mahvetmiştim az çok. Ha doğru, ben onu tekrar çağırmıştım. Bakın bunlar tatlı. Oğlum ben seni yenmiştim lan. Yendiğimin göstergesi var. Şöyle. Durun abi bir tekrar yapalım da. Mod kodlan yapayım bir dakika. Gel. Tamam geber sen. Nerede geberiyor? Tamam. Aferin, şimdi bu geber. Tamam. Şimdi endi yeşillendirebiliriz. Oğlum yeni bir tane de buraya açıldı. Buraya. Yok be, bir tane orada var, bir tane burada var, anasını satayım. Neyse, ne oluyorsa olsun. Şimdi endi yeşillendirmeye başlayalım. Her alta şöyle başlayacağız. Hızlı yapıyorum bu arada. Epey bir uğraştık ama. Alma. Alma. Şöyle yapacağım hep. Mecburi. Bak abi şöyle yeşillen. Alttan başlayarak. Tamam. Şimdi. Yaptım bölümü şu kadar.
Zor olacak gibi ha dostum. Bayağı zor olacak ya. Öf, öf. Çık git be. Lan! Çıkın lan. Yarraklar. Ama zaten çok şey de olmayacak. Alt tarafı ende yeşillendireceğiz. Alt tarafları yapmayabilirim bu arada. Çünkü alt taraflarla işi çok uzatacağım. Evet. Gel gel. Alt tarafları şu an bir kısmını yeşillendiriyorum. Epey zor olacak bu arada. Hiç kolay olmayacak. Hiçbir tanesinden doğamıyorlar. Tamam bakın bir daha bu arada Enderman doğması doğabilir ama zor. Çünkü epey bir ışıklandırdım ben burayı. Oğlum güzel görünüyor lan. Ende yeşillik getiriyorum düşünsene. Bu arada arkadaşlar bunu bölüm bölüm yapacağım. Tek bölümde bitirmem imkansız. Oh, oh. Endi yeşillendiriyorum ya. Düşün bir ya.
Yanlışlıkla bu kadar.
Yürü git buradan.
Arkadaşlar videoya sonralarda devam edeceğiz. Görüşürüz ve bay bay.